Merhaba arkadaşlar, e, Nea Smirni'deyim. Size söz verdiğim gibi Nea Smirni'nin e, her türlü yerini e, göstermeye çalışıyorum. Burası merkeze yakın e, bir noktası. Tam karşımızda e, Fransız Lisesi var. E, bize e, çok müşterimiz soruyor. E, Yunanistan'da e, özel e, yabancı dilde eğitim veren okullar var mı? Var. İngiliz okulları var, Alman okulları var, Fransız okulları var. E, Lise Leonin böyle bir okul. Fransız, Fransızca eğitim veren bir okul. Ee, çok eski, çok köklü bir e, okul. bin sekiz yüz otuzlardan e, gelen e, bir okul. bin dokuz yüz yedide, e, şimdi şöyle bin sekiz yüz otuz sekizde kuruldu ve Katolik Kilisesi'ne ait e, bu okul. E, kar gütmüyor ve e, çok büyük ve köklü bir lise. E, Bu lisenin kuruluşu bu çok ünlü, Atina'nın çok ünlü Kapodistrian Üniversitesi'nin, o üniversitesinden on dört ay sonra kuruldu. E, ve e, geçen zamanda e, Kolonaki'de de e, bölümleri var. E, İlkokul var, ortaokul var, lise var. E, Kolonaki'de bir bölümleri var. Bir bölümleri de e, Patisya'da. E, Patra'da da e, şubeleri var. E, Patra'da da okulları var. E, İkinci Dünya Savaşı'nda e, yani e, bin dokuz yüz kırk beşte burasının e, eğitim bölümü durduruldu ve e, fakirlere yemek e, ve e, yardım e, işleriyle uğraştılar. E, ondan sonra e, yeni e, yeni kampüs, e, buradaki yeni kampüs, yeni bir kampüs yapıldı ve e, bin dokuz yüz altmış ikide e, hepsi e, e, bütün okul olarak e, devreye girdi. Bu, bu e, kampüsün açılımı, açılışında da e, bu e, Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle gelmişti buraya. E, Yunanistan'daki e, yabancı okullarla alakalı e, böyle önemli okullar var. E, birkaç tanesini söyleyeyim. Atina Koleji var. Arsakio e, Koleji var. E, Amerikan Community okulları var. E, Byron Koleji var. Bir sürü kolej var. Dukas var. E, Ecole Jeanne d'Arc var. Kesaris var. E, özel okullar çok fazla ve bunların çoğu e, yabancı dilde eğitim veriyor. Burası e, Vizandiou Caddesi e, ve Sofuli Caddesi kesişiminde çok çok büyük bir alan. Bu sağ tarafta e, Panionion e, Stadyumu var. Buradaki evlerle alakalı biraz bilgi vereyim. Buradaki evlerin çoğu eski. E, Atina'nın e, birçok yerinde olduğu gibi e, kırk elli senelik daireler var, binalar var. E, Şimdi yeni bir bina var şurada. Onu da göstermek istiyorum. Kat, kat sayısı Nea Smirni'de beş ile altı arasında değişiyor. Eğer yeni bir bina ise bu. Alt tarafını park yaptıkları zaman kanun koyucu burada bir kat daha çıkmamıza izin veriyor. Burada resim ve fark anlaşılıyor. Bu köşedeki yer yeni bir daire. Onun yan tarafındaki yerler eski. Orada bizim satılık bir evimiz var. Burası önü çok açık, havadar bir yer. Kanalda görebilirsiniz. Dediğim gibi yeni olunca bir kat daha fazla veriliyor. Yunanistan'da kentsel dönüşüm diye bir şey şu anda yok. Olduğu zaman artık ya ya devlet sübvanse edecek veya bir kat daha fazla çıkmalarını çıkmalarına izin verecek. Şu ileride de görüyor musunuz? Şu ileride bir kat daha fazla çıkılmış. Yeni olduğu için. Onun altında da otopark var diye böyle bir şeye izin var. Yeni evler genelde daha yüksek. E, kentsel dönüşümün Yunanistan'da gerçekleşeceğini ben e, düşünmüyorum. Eğer büyük bir deprem olup da e, Allah korusun bir zarar gelmezse kentsel dönüşümle alakalı hiçbir şey şu anda konuşulmuyor. E, bu konu bu konu bir konsensüs e, oluştuktan sonra bence gerçekleşecek. E, halk böyle bir halk ve bur buranın karar alma, karar alma mekanizması e, bu şekilde çalışıyor. Yani ben yaptım oldu tarzında bir durum söz konusu değil. E, halkın da buna müdahil olması lazım. E, uzun süre bunun tartışılması lazım. Ve tartışıldıktan sonra da e, kararın e, yürürlüğe konması lazım. E, Yunanistan'da işler böyle çalışıyor. E, birçok müşterim geliyor, diyor ki işte burada evler çok eski, çok eski. Evet, çok eski. E, ama şöyle de bir durum var. E, yeni ev yapıp da şehrin e, dokusunu bozacaklarına olduğu gibi dağınık bırakıp e, hiç olmazsa e, şehrin e, dokusunu bozmuyorlar. Bu e, kanun koyucuların verdiği bir karardır. E, ekonomi yönetiminin, ekonominin nasıl çalışacağını e, organize ettiği bir e, e, şekildir. E, Yunanistan'da e, büyüme, şimdi büyüme ile kalkınma iki tane farklı şey. Büyümek demek kalkınmak demek değil. E, bunu da sanırım e, Türkiye'deki izleyiciler e, tam olarak ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Büyümek başka bir şey, kalkınmak başka bir şey. E, büyüme ile kalkınmayı e, ayıramadık biz ne yazık ki. E, yeni bir binaya e, bir sürü şeyi e, bozma, bozma yolunda e, devam ettik. E, ama dediğim gibi yani bu e, kanun koyucunun, yöneticinin verdiği bir karardır.
E, durum bu. Şu anda e, Nea Smirni'deyiz. Nea Smirni'nin e, Vizandiu Caddesi'nin e, Leonin Lisesi bölümündeyiz. Burası, burada durum bu. E, bu hafta içi Nea Smirni'nin diğer taraflarını da size göstereceğim. Ve e, ondan sonra bütün Nea Smirni'yi e, karış karış size dolaştıracağım. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bugün video yok. Video, e, videoluk yerimiz yok. Çok fazla büyük bir yoğunluk var. E, eski e, dün ve ondan önceki e, çektiğimiz evlerin e, ziyaretleri gerçekleşiyor. Şu anda yeni evler e, tekrar tekrar e, çıkacak. Onların programı da hazırlanıyor. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. E, üye olun, bildirimleri açın ve videoları arkadaşlarınızla paylaşın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bay bay.